Başka bir şarkı istiyorum.
Whoa.
Telefon benim. Bu hiç adil değil.
Huh?
Benim kapım parlıyor. Bu garip.
Huh?
Vay canına. Benim kapım da parlıyor. Selamlar.
Huh?
Yeni evinize hoş geldiniz. Bazı hediyeler hazırladım. Değerli yüzükler.
Ah.
Çok güzel. En güzel yüzük benim olacak. Siyah bir elmastan daha güzel bir şey yoktur.
Hmm.
Canım benim. Pembe safirler muhteşem.
Wow.
Harika oda.
Ah.
Oda arkadaşı mıyız?
Huh?
Kabus gibi. Sen burada ne arıyorsun? Bu da ne? Bir el işi masası.
Oh. Whoa.
Bir fikrim var. Saç tokasına safir takacağım. Aksesuarlar hazır.
Wow.
Hepsi bitti mi? Benim sıram.
Hmm.
Ne yapsam?
Huh?
Zincirlere payetleri ekleyelim. Ve muhteşem küpelerim hazır. Anlamıyorum. Nerede olabilir? Burada hiçbir şey yok. Ne arıyorsun?
Huh?
Burada da bir şey yok. Dolap kilitli. Ve anahtarı bulamıyorum. Merak etme, ben nerede olduğunu biliyorum. Al bakalım. Çok naziksin.
Huh?
Anahtarı sabuna mı sakladın?
Hmm.
Çok kreatif. Bunu nasıl yaptığımı bilmek ister misiniz? Videoyu izlemeye devam edin. Tamam. Bütün bu sabunu yıkayıp eriteceğim ve anahtarı alacağım. Neden bu kadar uzun sürüyor? Evet, başardım. Of. İyi uykular.
Hmm.
Sana da.
Huh?
Işıklar sönmeli.
Hmm.
Işıksız uyunmuyor.
Hmm. Hmm.
Kapalı, açık, kapalı, açık. Ne?
Hmm.
Her neyse, ışıklarını açabilirsin. Bu kağıt benim işimi görecek. Korkutucu yüzler çizelim. Ve şimdi keselim. Bir modelleme bıçağıyla keselim ve lambaya koyalım.
Okay.
Işığı şimdi açmayı dene. Işıklar açık. Kapalı. Aa, korkutucu. Harika. Bu Serkan. Okuldaki en yakışıklı çocuk. Merhaba. Hayır, şehirdeki en yakışıklı çocuk.
Huh?
Burada neler oluyor? Çekil. Selam Serkan. Selam Serkan.
What?
Kaybol. Merhaba. Tam da seni düşünüyordum. Kim olduğunu sanıyorsun? Ben benim ruh eşim. Aa, kızlar. Çok beklersin. O benim olacak. Serkan. Of. O gitmiş. Bu senin suçun. Çikolata sever misiniz? Kızlar. Of ya. Kaçmışlar. Fotoğraf çekimi zamanı. Hayır, fazla basit. Ama bunu sevdim. Bu fotoğraf fikri hakkında ne düşünüyorsun? Olmaz. İşe yaramayacak. Yine de deneyeceğim.
Hmm.
Etek yerine safir. Harika.
Huh?
Bu çok saçma. Bunun saçma bir yanı yok. Ben gidiyorum. Nasıl istersen. Ben de kendi fotoğraf çekimimi yapacağım. Hayır, bir şeyler eksik. Peki ya şimdi? Henüz değil. Ben de taşı mı denesem? Pembe değil. Siyah şık görünüyor. Aa evet. Muhteşem. Çok şanslıyız. Odamız olağanüstü. Bir sürü yiyecek. Ne istediğimi biliyorum. Nereye gidiyor? Yoğurt işe yarayacak. Ve mısır gevreği. Bunları alacağım. Bak ne yapacağım. Bu yiyecekleri taşlara dönüştüreceğim.
Wow.
Ben de bunu yapabilirim.
Hmm.
Mısır gevreği ve yoğurt. Hepsi bu. Bizimle alışveriş yaptığınız için teşekkürler. Bu değerli taşları beğendin mi? Vay canına. Çok güzeller. Onları alabilmek için neler verilmez ki? Anlaştık. Harika. Zengin oldum. Çok lezzetli. Param var. Ama çok acıktım.
Benimle mısır gevreği paylaşır mısın? Tabii, eğer parasını ödersen. Tüm parayı al. İşte, afiyet olsun. Teşekkürler. Artık zenginim. Ve doydum. Çok iyi. Bir sürprizim var. Bir bakalım hangi elimde? Sağ. Evet.
Oh, wow.
Nefis.
Huh?
Ne? Cupcake yok. Ah, bu aptalca bir şaka. Ah, başım. Bir dişi kırılabilirdi. Gitmeliyim. Serkan. Bunların hepsi senin suçun.
Ouch.
Geri ver şunu. Cupcake aslında çok lezzetli.
Hmm.
Uyuyorum. Tatlı rüyalar. Olamaz. Neredeyim ben? Bir canavar. Ne korkunç bir rüya. Gevşemeliyim. Matkap. O da arkadaşımı uyandırmak kötü bir fikir. Buldum. Bir uyku maskesini dekoratif taşlarla kaplayalım. Elmas şekilleri yapalım. Son bir taş kaldı. Ve maske tamamlandı. Şimdi yatağa gidebilirim. Artık kabus yok. Huggy, seninle olmak çok eğlenceli.
Huh?
Olamaz. Neler oluyor? Merhaba. Bu bir kabus.
Huh?
Maskem. Onu almaya nasıl cüret edebilir? Onu pişman edeceğim. Hadi ileri saralım. Geç kalmışım. Okula gitmeliyim. Sonunda yeterince uyuyabilirim. Günün ruj seçimi nedir? Pembe mi, kırmızı mı? Bakalım.
Hmm.
İlk önce siyah ruju temizleyelim. Tamamdır. Açık olanı deneyeceğim.
Bu bana uygun değil. Peki ya bu? Aa, olamaz. Yeni bir ruja ihtiyacım var. Ve kendim yapacağım. Hadi başlayalım. Ruju eritelim. Siyah benim favorim. Makyaj pigmenti ekleyelim. İşe yaradı. Bir ruj kalıbına dökelim. Ruj sertleştikten sonra ruju bir tüpe koymak için bir şırınga kullanalım. İnci tozuyla renklendirelim. Tam aradığım şey. Tüpü değerli taşlarla süsleyelim. Mükemmel ruj hazır. Aa evet. Siyah gelmiş geçmiş en iyi renk. Nereye kaçtı? Pembe rujum nerede? Aa evet, mükemmel. Serkan. Ne? Nereye gidiyorsun?
Huh?
Bu senin için.
What?
Ne? Unut bunu. Değerli taşların gücü.
What?
Aa Serkan. Sadece kum var. Bu sadece aptalca. Jale bekle. İşe yaradı. Çak. Hadi bu arkadaşlık kolyelerini yapalım. Onlar biraz çirkin.
Huh?
Ne? Anlamıyorsun. Şaka yapıyordum. Fikrini sevdim. Hadi onları birlikte yapalım. Harika. Siyah eva kağıdına ihtiyacımız var. Ve pembe. Tamam. İşte makas. İki eva kağıdı renginden bir elmas şekli keselim. Farklı renkteki yarıları keselim ve birleştirelim. Zincir. Her yarısını bir zincire geçirelim. İşte değerli taşlar geliyor. Teşekkürler. Taşlarla süsleyelim.
Kolyeler hazır. Bu bizim arkadaşlığımızın bir sembolü. Merhaba. Geri döndün. İşte bu yüzükleri alabilirsin. Artık onlara ihtiyacımız yok. Teşekkürler. Arkadaşlık kazandı. Bir sihirbaz şapkası. Buna ihtiyacım var. Bekle. Videoyu sonuna kadar izleyen herkes beni takip etsin. Size sabuna nasıl anahtar koyacağınızı göstereceğim. Sabun bazını eritelim. Üzerine sabun boyası ekleyelim ve karıştıralım. Bir kalıp seçelim. İşte anahtar. Anahtarı koyalım ve sabunu dökelim. Sabun sertleştikten sonra çıkaralım. Fazlalığı keselim. Bir değerli taş haline getirelim. Bu fırça makyaj için değil. Kenarları inci tozuyla kaplayalım. Çok güzel. Şimdi şık bir kutuya koyalım. Hazır. Yüzüklerin çok güzel Yakut. İstediğiniz yüzüğü size verebilirim kızlar. Hediye için teşekkürler Yakut. Bayıldım. Kızlar, konuşmayı kesin. Yeni öğrencimiz Zümrüt'le tanışın. Herkese selam. Bu kız çok yeşil. Masa şimdi daha iyi oldu. Ne? Buna nasıl cüret eder? Merhaba, çok güzel. Ne tatlı bir kız. Hediyen için de teşekkür ederim. Yeşil en sevdiğim renktir. Hadi canım, bunu kabul edemem. Bu sen misin gerçekten? İmza alabilir miyim? Elbette. Neden olmasın? Burayı imzala. Ah, kalbini kırmayayım bari. Lady Ivy'den imza aldım. Müdür bunu size vermemi istedi. Teşekkürler. Wow, ne hoş bir çocuk. Ah, selam. Benim için mi bu? Utandım. Zevksiz bir çocukmuş. Ah hayır. Yanaklarım kızardı yine. Gizlemem gerekiyor. Göz farım. Zümrüt her şeyi halleder. Fazlalıkları kapatayım.
Apşu! Ah, affedersin. Gitmeliyim. Dikkatli ol Yakut. Berkay'ı kağıttan uçakla vuracağım. Eğlenceli olacak. Ups! Sınıf her zamankinden çok daha sıkıcı. Sınıfta tek eğlenceli kişi Zümrüt. Her zaman bir şeylerle meşgul oluyor. Ben de bir şey yapacağım. Kağıt mermi saldırısı. Vurdum seni. Ups! Kes şunu. Ah, bu ne dağınıklık. Kes şunu bakayım. Sınıfta kağıt mermi atamazsın Yakut. Ah, küçük kağıtlar gerçek birer yakuta dönüştü. Şimdi benim oldular. Ah hayır. Yakutlar tekrar kağıda dönüştü. Hadi bakalım. Sorun çıkmayacak. Bu senin için Zümrüt. Selam. Bir randevu mu? Evet. Zümrüt tahtadaki soruyu çöz. Kağıtta ne yazıyor merak ediyorum. Aha, bir randevu. Buna izin vermeyeceğim. Randevu iptal oldu. Bu senin için. Hayır mı? Utanmadan gülüyor bir de. Bu çok ayıp. Randevun için iyi şanslar Zümrüt. Dudaklarım çatladı. Rujum da bitmiş. Acil makyaj sipariş etmem lazım. Siparişiniz. Bakalım. Wow, harika bir yakut ruju. Bu senin için. Gerçek bir yakut. Vay canına. Hemen şimdi istifa ediyorum. Dudaklarım harika görünüyor şimdi. Öğretmen edebiyat dersinde Unicorn'un Kırık Kalbi adlı romanı okuyor. Aa kızlar, 9. bölüm. Hayır Unicorn gitme. Gökkuşağı hala seni seviyor. Aa ben sevmiyorum. Buna da dram mı diyorlar? Aa hayır. Unicorn bir daha asla sevemeyecek. Kızlar nasıl olur? Bu çok üzücü. Neden aşklarını neden kurtaramadılar?
Yakut takımın en iyi amigosu. Ya da Zümrüt gelene kadar öyleydi. Ne? Olamaz. Selam kızlar. En yüksek skor. Hayır. Bana ne olacak? Sen de en düşük skoru alıyorsun. Aa, hayır. Uyan Yakut. Sadece rüyaymış. Şükürler olsun. Final notuna bak Yakut. Hayır. Ah, ne korkunç bir rüya. Bugün yakut minerali hakkında konuşacağız. Kimyasal formülü yazın. Yakutlar kırmızı rengini kromdan alır. Bu oldukça ilginç. Ne sıkıcı bir defter. Hiçbir şey benim yakut defterimin yanına yaklaşamaz. Wow, parlıyor.
Wow.
Şu an hangi dersteyiz? Kimya. Konumuz yakutlar. Hadi not alalım. Notların nerede Yakut? Yakut'u sevdiğimi yazdım. Kimyayı sevseydin iyi olurdu. Çok kötü. Zümrüt'e baksana, elinden geleni yapıyor. Beni sıradan bir zümrütle nasıl kıyaslarsınız? Bu okulda değerli taşların ve mücevherlerin olduğunu hissediyorum. Koku alma yeteneğim beni asla yanıltmaz. Bunlar değil. Sanırım buldum. Kontrol edeyim. Aa evet. Bu gerçek bir zümrüt. Harika. Bu ne? Zümrüt bir kız mı? Ne şanslıyım ama. Aklından bile geçirme hırsız. Bakalım neyden yapılmışsın? Ucuz bir cam olduğunu biliyordum. Beni kurtardığın için teşekkürler Yakut. Rica ederim. Kimse Zümrüt'ün canını yakamaz. Benden başka kimse tabii.